Siyah mı kırmızı mı tarafını seç. Bir zamanlar iki farklı dünyadan gelen iki kahraman yaşarmış. Siyah Zirve ve Kırmızı Ova. Siyah Zirve sert, soğuk ve inatçıydı. Kırmızı Ova ise sıcakkanlı, tutkulu ve cesur. İki kahramanın yolları topraklarının sınırları çatıştığında kesişti. Siyah Zirve kendi topraklarını savunmaya kararlıydı. Soğukluğu ve sertliğiyle bilinen bu kahraman özgürlüğünü korumak için mücadeleye girişti. Kırmızı Ova ise coğrafyasını savunmaya hazırdı. Sıcak rüzgarları ve topraklarının bereketini koruma amacıyla göğüs germeye kararlıydı. İki kahraman arasında geçen savaş ilk önce sözlerle başladı. Diplomasi yollarını denediler ancak anlaşmaya varamayınca sertleşen kalpleriyle çatışma kaçınılmaz hale geldi. Savaş alanı her iki kahramanın da güçlerini gösterdiği bir meydan haline geldi. Siyah Zirve stratejik zekası ve dayanıklılığıyla biliniyordu. Kırmızı Ova ise hızı ve ateşli doğasıyla dikkat çekiyordu. Savaşın seyri her iki kahramanın yeteneklerini sınırlarına kadar zorlamalarıyla belirlendi. Ancak ne Siyah Zirve'nin soğukluğu ne de Kırmızı Ova'nın sıcağı savaşı sonlandırmaya yetmedi. Zamanla her iki kahraman da çatışmanın getirdiği yorgunlukla fark etti ki bu savaşın galibi olmayacak. İki kahraman anlaşmazlıklarını bir kenara bırakma kararı aldılar. İkisi de kendi topraklarını sevgi ve barışla yönetmeye karar verdiler. Bu karar iki farklı dünyanın barış içinde yan yana var olmasını sağladı. Ve öylece Siyah Zirve ve Kırmızı Ova'nın destansı savaşı barışla son buldu. İki kahraman farklılıklarını kabul ederek birbirlerine saygı gösterdiler ve birlikte daha iyi bir gelecek inşa etmeye karar verdiler.